Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar çok güzel tespihlerim var. Onları size anlatacağım şimdi. Şöyle ışığımızı da alalım lazım olursa diye. Şimdi elimde şöyle E altı malzemeden yapılma çok güzel bir tespihim var. E altı malzemeden yapılma. Hemen bunun şöyle güzel bir görselini size göstermeye çalışıyorum. Evet. Nettir inşallah. Evet. Şimdi E altı malzememizin özelliklerini söyleyelim. Öncelikle ölçüsü arkadaşlar sekiz çarpı on bir ölçülerinde. Şöyle diğer detayları da geçelim. Kısa tok imame sıfır yedi delik arkadaşlar bu. İnce delik yani. Yine şuranın detaylarına da bakalım. Malzeme gerçekten çok güzel. İç rengi böyle pembemsi çıkıyor. Dışı kırmızı. Ee, zamanla çok güzel bir tona ulaşacak arkadaşlar. Ee, şu anda bunun kalıbı burada yok. Ama en yakın bir ton gösterebilirim size. O arada da siz şöyle bir bakın. Evet, çok güzel duruyor. Ona en yakın kalıplarım E bir kaldı şöyle bir. E bir malzeme var. Bir de şöyle temiz tarafından göstereyim. E beş malzeme var arkadaşlar. Bu tonlara yakın çıkacak şu anda. Bunlar kaldı. Bakın üstü nasıl kırmızı. Kıpkırmızı malzeme olacak bunlar. Şöyle kenara bırakayım bunları. <clears throat> sekiz çarpı on bir ölçülerinde. Malzeme çok mu yaklaştırdım? Hissiyatı çok güzel arkadaşlar. Düz ağzı yumurta kesim bu arada bu tespihimiz. Gerçekten hissiyatı çok çok iyi. Birkaç gün sonra zaten coşacak bunlar. Evet. Gramajını söyleyeyim hemen. yirmi bir gram gramajı var arkadaşlar. yirmi bir gram. Aslında bu tespihlerimiz opak yapıya sahip. Yarı saydam. Şöyle.
Evet. Tespihimizi şöyle kenara koyabiliriz. Şimdi bir tane daha tespihim var. Bu da S seksen dokuza on üç düz ağız yumurta arkadaşlar. Bu da dokuza on üç ölçülerinde. Şöyle imamesinin resmini alalım. Ee, şöyle bu defa tersten gidelim. Önce özelliklerine bakalım. Düz ağız yumurta, kalın delik. Ee, günlük çekim için yani az bir tık boy büyük. Bu daha iyi günlük çekim için, küçük boy. Tabii büyük sevenler de var arkadaşlar. Onları unutmayalım. Ama malzememiz e, eski beklemiş bir malzeme. Hemen lezzeti fark ediyor gerçekten. Çekimi çok çok iyi. Evet. Çekimi çok iyi. Şöyle görün. Şimdi malzemeyi şöyle, tespihi şöyle bir tanıtayım size. Şöyle bir göstereyim. Şöyle bir görsel alalım. Şöyle biraz daha yakın çekeceğim. Bu tespihimiz tabii iç rengi göstereceğiz. Bakın iç rengi böyle arkadaşlar. Şu her zamanki denediğimiz yöntemi de deneyelim. Evet. Ateşli tarzda tonları da var arkadaşlar. Bu tesbih ateş olacak. Dışı bordo olacak. Ateşi bordo. İçi e, kırmızıya doğru gidecek. Yeşilini de bırakacak arkadaşlar. Tabii ilerleyen zamanlarda. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar. Şu niye düzgün durmuyor? Evet. Çok güzel bir malzeme arkadaşlar ya. Hepsi birbirinden ayrı güzel. Hani insanlar böyle biraz pembe diye e, <laughs> çekiniyorlar ama bunların renk dönüşleri müthiş oluyor arkadaşlar. E, çünkü gösteriyor, renk dönüşünü gösteriyor. Şimdi bir tane karışığımız var. Karışığımız da şöyle. Küçük boy bir tesbih. E, sistemsiz istedi sahibi. Biz de böyle size böyle gösterelim. Ona herhalde gümüş püskül bir şey takacak. Ee, küçük boy bir tesbih ee, ve cilasız, boyunu da söyleyeyim, beşe dokuz fıçı kesim. Ee, üstünde sadece onunla kalmadı. Başka özellikleri de var. Hemen söyleyeyim. Kırık imame. Bakın kırık imame. Evet. Ondan sonra kalın delik. <laughs> Çok güzel. Ve cilasız. Cila yok bunda arkadaşlar.
Cilasız bir tesbih. Abimiz bunu çeke çeke şıkır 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 parlatacak arkadaşlar. Güzel değil mi? Çok tatlı. Evet. <laughs> Harika, çok güzel. Şimdi bir tane de M kırk dördüm var arkadaşlar. O da dokuza dokuz ölçülerinde fıçı kesim bir e, model. dokuza dokuz ölçülerinde fıçı kesim arkadaşlar. Cilasız M kırk dört malzemeden yapılma cilasız bir tesbih. Evet. Kırık imame. Kırık imame siyah ipe dizildi. Şöyle deliklerin detayına bakalım. Buraya da bakalım. Her zaman gösterdiğimiz yerleri gösterelim. Çekimi de arkadaşlar, çekimi şu an elime geliyor biraz cilasız olduğu için. Daha çok yeni yapıldı. Sabah aldım hemen. Evet. Bu da sahibine hayırlı olsun. dokuza dokuz fıçı kesim M kırk dört tespihimizdi bu da. Şimdi bir tane daha var arkadaşlar. Bu da e, dokuza on bir fıçı kesim. Kalın delik, kırık imame, e, sistemsiz arkadaşlar. Yedek iki taneyle herhalde püskül kullanacak abimiz. Ondan sonra cilasız, kalın delik. Şimdi dokuza dokuz e, tane yapısı birbirine çok daha yakın olduğu için arkadaşlar, aynı malzemeden yapıldığı halde bakın bunun lezzeti daha iyi. E, çünkü boyu uzun. Anladınız mı arkadaşlar? Taneyi ben getirebiliyorum ama bu birbirine çok yakın olduğu için böyle bunu daha çok sevecek abiler. Böyle tek çekiyorlar galiba. Daha çok sevecekler bunu. Birbirine çok yakın ölçüler. Evet. Şu bakın ölçüsünün boyunun uzun oluşu tespihin çekilmesine daha çok faydası var. Bilginiz olsun. Bunlar da arkadaşlar ee, püf noktalar. Evet. Çektik galiba bunları. dokuza on bir ölçülerinde bu M kırk dördümüzde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Oo, şu gizlenmiş, şunu düzelteyim arkadaşlar. Evet. <laughs> Takipte kalın, hoşça kalın.